Günaydın arkadaşlar. Dün Kalkan'daydık ve Kalkan Kaş'ı bitirdik. Ne yaptık? Kaputaş plajına gittik. Patara Kum Tepesi'ne ve Patara sahilini gördük. Kaş'ta fazla durmadık çünkü şehir merkezi Covid-19 nedeniyle pek yoğun değil. İnsanlar maskeli, tedirgin, rahat edemiyor. Mekanlar kapalı. O yüzden şehir merkezinde fazla durmadık. Büyük Çakıl ve Patara plajını görüp direkt Kalkan'a geçtik hiç vakit kaybetmeden. Kalkan'da da meşhur kum tepelerini gördük. Zaten kum tepesiyle Patara plajı yan yana. Çok fazla vakit kaybetmeden ikisini birden görebilirsiniz. Biz drone'la çevreyi çektik. Çok fazla kum tepelerinin içine de girmedik ama siz gidebilirsiniz. Çünkü bizim buradan yolumuz Saklıkent'e doğru devam edecek. Aslında Kaş'a geldiğinizde ne yapabilirsiniz? Kaş'a geldiğinizde Küçük Çakıl var. Orayı da görebilirsiniz. Kaş'ın şehir merkezi çok aktif. Akşamları çok canlı. Orayı görebilirsiniz. Hatta tavsiyem size, bizim motorumuz olduğu için aşağı park edip çıkmak istemedim. Uyuyan Dev Dağı var. Oraya çıkın. Muazzam bir atmosferi, görüntüsü var. Kaş'ın bütün böyle manzarasını ayaklarınızın altına alıp izleyebiliyorsunuz. Biz şimdi Saklıkent'e gideceğiz. Oradan Gizlikent Şelalesi var listemizde. Yeni uyandım. Sesimden <laughs> belli zaten. Çadırımızı topladık. Birazdan yola çıkacağız. 40-45 kilometrelik bir yol var buradan Saklıkent'e. Oradan da Fethiye Ölüdeniz. Hadi bakalım. Ustam şuranın şeyleri bozulmuş da oraya bir tamir edip geleceğim. <laughs> Abi 35 dakikalık motorla bir sürüşün sonrasında, ne sürüşü, <laughs> seyahatin sonrasında Saklıkent'e geldik. Burası yaklaşık 80-90 kilometrelik bir parkur olduğunu söylüyorlar. Biz gidebildiğimiz kadar gitmeye çalışacağız. Bakalım bizi neler bekliyor. Hadi baretimize taktık. İleride ayakkabı da alacağız. Suyun içine öyle girecekmişiz ama nerede satıyorlar bilmiyorum. Görelim.
Evet arkadaşlar, Saklıkent'e giriş yaptık. Orada bize kask verdiler güvenliğimiz için ve şu pofidik ayakkabılar aldık. Tanesi 20 TL. Bence gayet iyi çünkü kayalar gerçekten sivri ve ayağı kesebilecek derecede kaygan da aynı zamanda terlikle gelemezsiniz. Mecbur alın yani, cimrilik yapmayın. Alın o 20 TL ayakkabıları. Ama su çok soğuk. Ayakların yani belli bir süre kalınca hissetmiyorsun. Hasta eder adamı. Uzun zamandır burayı ziyaret etmek istiyordum. Birkaç kere hep geçtim buradan. Saklıkent, Saklıkent. Gerçekten daha başından 150 metre geldik. Görmeye değer. Daha bizi neler bekliyor diye çok merak ediyorum. Arkadaşlarım bu parkurun gittikçe zorlaştığını söylüyor. Hatta ilerlerde profesyonel ekipman gerektiğini söylüyorlar. Tabii biz o kadar gitmeyi düşünmüyoruz. Ufak bir görüntü alacağız. Şimdi merakınızı daha çok merak etmeden gidelim hadi. <laughs> Burası hep ziyaret etmek istediğim noktalardan biriydi. Saklıkent. İnanın defalarca geçmeme rağmen gelmemiştim. Şu an çok pişmanım. Keşke gelseydim daha önce. Bu kadar güzel bir yeri daha önceden keşfetmemiş olmanın pişmanlığını yaşıyorum. Ama bir yandan da şanslıyım. Neden mi? Covid-19 nedeniyle abi her yer kapalı. Aslında açılmış ama birçok kişi ya bilmiyor ya da ziyarete gelmiyor. Biz biraz riske aldık YouTube videosu çekmek için. Bu güzelliği şu an tek başıma paylaşıyorum. Bu kadar bir YouTuber'ın isteyebileceği en önemli şeylerden biri sade ve sakinliktir. Böyle doğa yerlerini kolay kolay boş bulmanız kolay değil. Fotoğraflarını incelediğimde, videoları incelediğimde burası hep insan ile yani çok kalabalık. Bu da ister istemez video çekimlerinde zorlanabiliyorsun. Şu an kanyonda sadece iki kişiyiz ve gittikçe gitmek istiyorum ama su çok soğuk. Ayaklarımı şu an hissetmiyorum. Böyle bize verdikleri ayakkabı sadece sert zemindeki kayalardan koruyor bizi. Ama çok rahat, güzel. Bunu almanızı tavsiye ediyorum. 20 TL girişte alabilirsiniz. Daha önce de bahsettim. Ayakkabıyla gelmeyin. Daha demin bir kişi geçti ayakkabıyla, gördüm. Rezillik içindeydi. Hadi gidelim. Adana'ya gidek mi? Şalgamından içek mi? Gidek gidek loy gidek. Adana'ya. Ya gel güzel lan. <laughs> Çekiyor mu? <laughs> Ay Allah.
<laughs> Düştüm. <laughs> Wow. Parmağım acıyor. Sanırım kırıldı. Aa. Ha? Acıdı parmağım. Çok kaygan. Evet, artık dönüyoruz. Çünkü artık bizim için epey zorlaşmaya başlamıştı. Suyun belli noktaları artık daha çok derinleşti. Bunun beraberinde bizim ekipmanımız da var yanımızda. Sırt çantamızda, ellerimizde malzemelerle bayağı bir zor oluyor. Tutunacak yerlerimiz olmuyor çünkü kayalar kaygan arkadaşlar. Suyun olduğu yerle belli noktalarda daha da derinleşti. Ekipmanlara ve bize zarar gelmesin diye artık dönelim dedik. Zaten bir saate yakındır yürüyoruz. Yorulduk da daha gidecek yerlerimiz var. Artı motorla gittiğimiz için çok da oyalanmayalım diyoruz. O zaman Gizlikent Şelalesi'nde görüşürüz.
Evet. Gizlikent Şelalesi'ne geldik. Zaten Saklıkent'e çok yakın, uzak değil. 2 kilometre hemen üstünde. Buraya kurulmuş çok güzel bir mekan var aynı zamanda. Lavabosuna falan girdik, çok temizdi. Gayet güzel işletiliyor ve karşılayan arkadaşlar çok sıcakkanlı. Aynı zamanda burada yemek yeme, dinlenme şansınız da var. Şu an aşağı doğru iniyoruz.
Zipline var.
Zipline var değil mi bir de?
Yani.
Evet, aktivite olarak zipline yapıyorlar gördüğünüz gibi. Buradan aşağı doğru kayıyorlar. Fiyatlarını daha öğrenmedik, bilmiyorum. Ama önce bir şelaleyi görmek istedik. Şelaleyi gördükten sonra daha kahvaltı daha yapmadık. Saat 12 oldu. Öğlen yemeğiyle kahvaltıyı birleştireceğiz. Yaklaşık bir 100-200 metre aşağıdaymış şelale bölümü de. Merak etmiştim burayı. Zaten buradan sonra Fethiye'ye geçeceğiz. Burası da bizim için iyi bir dinlenme noktası olacak. Evet. Gördüğünüz gibi merdivenlerden de iniyoruz. Şu andan aldığım enerji çok güzel. Umarım daha da güzel olacaktır. Bu mu yoksa şelale? <laughs> Neden saklı kent ve gizli kent dediklerini şimdi daha iyi anlıyorum. Çünkü hepsi böyle yerin dibinde, dağların arasında yerler. Gerçekten burayı keşfedeni tebrik etmek lazım. Ve böcek dolu. Biraz böcek çok. Hoş bulduk, merhabalar.
Şelale görevi buradan aşağı içeriden 300 metrelik bir yürüyüş alanımız var. Yürüyüşü bitirdikten sonra şelalemize ulaşacaksınız.
Buradan direkt gidince şelaleye ulaşıyoruz değil mi?
Aynen. 300 metreyi de geziyorsunuz aynı zamanda.
Tamam. O 300 metre ileride.
Aynen.
Evet, girişteyiz arkadaşlar. 300 metre ileride şelale olduğunu söylüyor arkadaşımız yetkili. Burada ayakkabı kiralayabiliyorsunuz. Bizim var zaten. Kendi ayakkabılarımız Saklıkent'ten kaldı. Şuradan sallanmak ücretsiz mi?
Ücretsiz.
Ha, ücretsiz bir sallanma. Bahsettiğim gibi mekan çok temiz. İşletenler çok düzgün. Hepsi misafirperver. Buraya da kesinlikle Saklıkent'e gelmişken buraya da uğrayın.
İyi eğlenceler size.
Çok sağ olun. Allah'tan ayakkabıları çıkarmamışız. Yoksa <laughs> tekrar giy çıkar olacaktı. Saklıkent gibi güzel bir mekan arasından yürüyoruz şu an. Atmosfer şahane. Bak balıklar da var inanın. Ufak ufak balıklar var. Islandı mı? Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Gel.
Evet, şanlı bayrağımız da burada. Ve mutlu son. Abi gittik bitmedi. Ama kesinlikle değdi. Kesinlikle. Şu güzelliğe bakar mısınız? Of diyorum. Woo, çok iyi ya. Evet arkadaşlar. 300 metre gidip şelaleye vardık. Çok güzel kareler aldık, fotoğraflar. Şelalenin altına yüzdük. Yüzdük demeyelim de suyun altına girdim. Çok soğuktu. Ve dönüşte bir kahvemizi içtik. İsmi neydi?
Ömer.
Ömer kardeşimize sordum. Buranın hikayesi ne dedim abi, ben merak ediyorum. Kendisi bize anlattı ve size de anlatmasını istiyorum. Bura nasıl bulundu?
Burası aslında bilinen bir yer. Bölgedeki arazi sahipleri tarafından bilinen bir yer. Ancak bir girişimci bir çiftçimiz, etrafta arazisi olan girişimci bir çiftçimiz burayı işletmeye nasıl açabilirim diye düşünüyor. Daha sonra keşfediyor içerisini ve daha sonra buraya merdiven indiriyor. Daha o zamanlar buranın arazi yolu dahi yok. Yani ormanların, sazakların arasından gelerek ulaşıyorsunuz.
Hı hı.
Daha sonra buraya yol açıyor. Tabii vermeyen kişiler de oluyor. Araziden yol vermeyen kişiler de oluyor. Oralardan da satın alıyor. Birazcık da tırnağıyla kazıya kazıya.
Helal.
Yani bunu zaten şöyle gençlik yıllarında kafasına koyuyor. Daha sonra ilerleyen süreçlerde parasını biriktiriyor. Etraftaki arazilerden satın alıyor ve yollarını açarak buraya kadar getiriyor.
Tabii ilk zamanlarda o kadar fazla sermayesi yok. Bu merdivenleri biraz daha patika yollardan yapıyor. Hani ilk başta bu kadar böyle...
Kaç yılında burası kuruldu?
Burası 2011 yazında faaliyete girdi. Ama bunun hikayesi biraz daha öncesine dayanıyor. Hani bir 7-8 yıl daha öncesine kadar dayanıyor.
Daha önce. Daha o zamanlar amatör bir şekilde imkanlarını verdiğince yapmışken şimdi daha profesyonel bir şekilde işletiliyor.
Aynen. Daha profesyonel bir şekilde. İlk başta patika merdivenlerden, daha sonrasından tabii parke merdivenleri falan yaptı. İçeride de sadece fark etmişsiniz zaten siz giderken sadece zorlanılan kısımlara merdivenler koydu. Yani birazcık daha adrenalin dolu olsun. Yani gelenler birazcık daha keyif alsın yürürlerken diye. Fazla o tarafa doğru bir şey yapmak istemedi.
Gayet de güzel olmuş. Doğal yani Saklıkent'te de zaten yürürken öyle yerler vardı. Alıştık yani ayakkabıları çıkarmadan buraya geldik. Arkadaşlar yani gerçekten şey olsun diye söylemiyorum. Yalakalık olsun diye söylemiyorum. İçeri girdiğim an itibariyle ben devletin yeri olarak biliyordum ama özel bir işletmeymiş. Çok sıcak bir karşılama vardı. Herkes işini çok severek yapıyor burada. Gerek Ömer değil mi? Ömer arkadaşımız olsun, yukarıdakiler olsun.
Ömer.
Birazdan da çıkıp yukarıda yemek yiyeceğiz. Güzel yemek yemedik. Saat 2. Biz hala yemek yemedik. Çok teşekkür ediyorum vallahi. Güzel ağırladı herkes. Ve fiyatlar gayet uygun. Onu da söyleyeyim. Onu da belirtmekte fayda var. Tamam. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Şelaleden yukarı çıktık şimdi. Bayağı bir aşağıda çünkü tırman tırman bitmiyor. Çok acıktık. Daha kahvaltı da yapmamıştık. Hemen bir yemek söyledik. Burada bir ağaç evler var çok güzel. Baksana. Birazcık dinlenip üstümüzü değişip çünkü üstümüz ıslak. Motor atlayıp direkt Fethiye'ye kaçıyoruz. İlk yerimiz Kayaköy olacak. Kayaköy'den sonra Ölüdeniz ve büyük ihtimal Baba Dağı'na tırmanırız. Oo yoruldum. Belim ağrıyor biraz. Sanırım çadırdan olsa gerek. Ben alışkın değilim çadıra. Senin ağrıyor mu bir yerin? Yok. Yok. Benim belki rüzgar da girmiş olabilir. Bilmiyorum. Ama çadırımız gayet güzel. Fena değil yani. O kadar da şikayet etmeyeyim. Sadece çok aktifiz. O kadar. <laughs> Evet arkadaşlar, Gizlikent Şelalesi'nden çıkıyoruz. Karşı tarafta duş aldık. Çok güzel duş alanı vardı. Üstümüzü değiştik. Rahatladım şu an. Fethiye'ye gidebiliriz. Hedefimiz Kayaköy. Ardından Ölüdeniz. Hadi bakalım.
Aynı performansı bekliyorum Mustafa. Çek Mustafa'yı. Helal sana. Yo nigga. Kayaköy'e geldik. Abi Saklıkent'ten sonra Kayaköy'e vardık. Bu benim buraya ikinci gelişim. Tırmanalım da. Çok yorucu ha, bakma öyle. Durmadan böyle dağ tepe tırman, atla zıpla. Ve motorla gidiyoruz. İster istemez yorucu oluyor. Ama değiyor kesinlikle. Her yeni yer gördüğümde beni bir sonraki yer için daha çok teşvik ediyor. Ve gerçekten yorgunluk falan hissetmiyorsun. Daha demin Mustafa'ya onu söylüyordum. <laughs> Ceketi içeri koyarken böyle sürekli bir aksilikler oluyor. Unutuyoruz bir şeyler. Şey dedim abi, yorgunuz yani, normal. Normalde başka bir insan gündelik hayatta bir gezi alanına gider. Oh çok yoruldum gezdim der ama biz günde 3-4 yer görüyoruz ve hiç durmadan direkt duş aldık. 100 kilometre yol geldik. Fethiye'ye girdik hemen. Bence iyi performans, kondisyonumuz güzel. Abi şuraya bak. Ne kadar tırmandık. Kafamın almadığı bir şey var. Adam hangi mantıkla burada yaşamaya karar vermiş? Yani markette bir şey unuttum desen annem gönderse hayatta gitmem. Abi bu ne? Oğlum koş, baban yelken açtı. Deniz kenarına. Elindekileri al. Kim tırmanacak lan buraya?
Yelken yapacak yer var.
Bir de ev yapmışlar. Bu kayalar nasıl geldi buraya? Dalga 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 dalga. <laughs> Üçüncü derece kentsel ve arkeolojik sit alanı olan Kayaköy, şehir merkezine tam 8 kilometre uzaklıkta. Gerçekten her yer kayadan ibaret. İsmini buradan alsa gerek, yeri bile kayadan ibaret arkadaşlar. 20. yüzyılın başlarında burası var olmuş. En son 1922 yılında terk edilmiş bir köy. O zamana kadar hala yaşam sürmekteymiş burada. Ben tahminimce bir önceki geldiğimde araştırmalarıma dayanarak düşünüyorum yani bunu. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra var olan bazı problemlerden dolayı son yaşayan kişiler de burayı terk etmiş. Yapılar hala çoğu sağlam bir şekilde ayakta. Çok keyifli, biraz yorucu olsa da çıkmaya kesinlikle değer. Eğer Fethiye'ye geliyorsanız burayı da görmeden gitmeyin derim. Oo, çok fena yoruldum. <laughs>
Hiç pas yok buraya.
<laughs> Çok meşgulüm şu an. Hayranlarım yazıyor. Evet, Kayaköy Osmanlı'nın son dönemlerinde yaklaşık 3000'e yakın Rum yaşamaktaymış. Yani daha demin sohbet ettiğimiz bir arkadaşımız öyle söylüyor. Daha sonrasında köy tarafından, yani köylüler tarafından terk edilmiş burası. 1957'de de Fethiye'de oluşan son depremde bu evlerin çoğu ağır bir şekilde hasar görmüş ve şu an gerçekten yaşayan bir miras gibi. O dönemden bu döneme bomboş. Köyün girişinde yerel işletmeler bulabilirsiniz. Orada yapabileceğiniz güzel köy kahvaltısı mevcut. Birçok köy kahvaltısı yapan yer. Ben ilk geldiğimde şu ileride bir şarap evine denk gelmiştim. Atmosferi muazzam. İçine girme kısmeti olmadı. O zamanlar kapalıydı. Pek sezonda gelmemiştim. Ama eğer gelirseniz oraya uğrayın da derim. Güzel bir atmosferi var. Bizi bekçi karşılamıştı o zaman. Burada da tabii yerel hediyelik satan ve işletmeler mevcut. Buradan da yararlanabilirsiniz. Biz şimdi Ölüdeniz tarafına geçiyoruz. Hiç durmuyoruz. Hadi bakalım. Tabiat Ana'nın özenle yarattığı, üç tarafı denizlerle çevrili, aynı zamanda doğasıyla, tarihi akışıyla muazzam bir yer Fethiye. Ölüdeniz'deyiz. Ben burayı çok seviyorum. Daha önceden de geldim. Bu üçüncü gelişim benim buraya. <laughs> Üçüncü gelişim bu benim buraya. Ama inanın hala gelmeye devam edeceğim. Çok seviyorum burayı. Birazdan da size çekimlerde göstereceğim. Suyu muazzam. İlk noktamız burası Ölüdeniz. Ardından Kabakoyun'a geçeceğiz. Tabii Kabakoyun'a geçmeden önce Kelebek Vadisi'ni göstermek istiyorum. Ama bir dalmak istiyorum gitmeden önce. Çok fazla vaktim yok. O yüzden biraz yüzüp de gitmek istiyorum. Giriş ücreti 7 TL. Araçla girmek istiyorsanız eğer buraya. Zaten çoğu kişi gelmiştir, biliyordur. Burayla ilgili tonlarca video var. Ama biz de gelmişken destinasyonumuza koymadan geçmeyelim dedik tabii ki de. Şimdilik buraya kadar. Ben yüzmeye geçiyorum.
At at.
Ben gidiyorum. Ben gidiyorum.
O kadar mesaimiz var. Nereye gidiyorsun der bir insan.
2006 yılında 182 oyla dünyanın en iyi denizi seçildi burası. Ölüdeniz denilmesinin sebebi gördüğünüz gibi hiç bir dalga yok. Böyle şey diyorlar, fırtınalı günlerde dahi burada hiçbir kıpırtı bile olmuyor. O da o yüzden Ölüdeniz diyor. Mustafa da drone'u kaldırdı.
Çok huzurluyum. Fethiye'ye geldiğimde her seferinde buraya gelip herkes çok geliyor buraya, ziyaret ediyor. Kelebek Vadisi. Niye Kelebek Vadisi diyorlar bilmiyorum. Yani aşağıda kelebek falan da görünmüyor. Hiç gitmedim oraya, tekneyle gidebiliyorsun. Ama şunu söyleyebilirim, huzur dolu. Burada gün batımını izlemek aşırı keyifli. Ve inanılmaz büyüleyici bir manzarası var. 3 yıl önce çok sevdiğim bir fotoğrafım da burada çekilmişti bu uçta. Yalnız dikkatli olun, buraya inerken çok sivri kayalar var. Ayağınız takılıp düşebilirsiniz. Çok sayıda ölen insan var burada düşüp. Allah korusun. Keyifli. Tekne turu yapmaya değer mi bilmiyorum. Denemedim. Ama manzarası gayet güzel. Buradan izlemesi bence daha keyifli tekneden. Anın tadını çıkartıyoruz. Değil mi Mustafa?
Aynen.
Motorla Kabakkoyun'a doğru giderken çok yorulduğumu hissettim ve burada manzarayı gördüm. Bayıldım resmen. Yemek için çok uygun bir yer. Aynı zamanda Kelebek Vadisi'nin dibi. Zaten önümüz Kelebek Vadisi. Şu an kamp alanları acayip pahalanmış. Yani bir kamp 75-65 TL kişi başı ücreti bu. Oteli sordum. 200 TL dedi. Yani yemek yemezsen eğer, yemeksiz. Zaten 100 lira fazla verip bir iyi yatakta yatmayı tercih ederim. En azından Kabakkoy için. Çünkü burada nerede kalacağımla ilgili bir bilgim yoktu. Aslında çok fazla sayıda kamp alanı var ama bazıları aktif değil, bazıları aktif. Aradığım çoğuna ulaşamadım. Kabakkoyun'a ineceğinde birçok sayıda kamp alanı var ama orada motorları yukarı park etmemiz gerektiği için pek güvenemedim işin açığı. O yüzden burada dibimizde olsun istedim.
Ama pişman da değilim. Gerçekten çok güzel. Sence?
Bayağı iyi.
Bayağı iyi. Aşık oluyorum resmen manzaraya.